Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız. Dadaşların güzel memleketindeyiz değerli dostlarımız. Şu anda neredeyiz? Elbette ki Ökkeş Usta'dayız değerli dostlarımız. Tabii ki yıllar yılı Erzurum şivesiyle Teo abi, Teo diye bildiğiniz Cumhur abiyle beraberiz aynı zamanda. Değerli dostumuz yine Erol Bey'le beraberiz. Ökkeş Usta'mla beraberiz. Bize burada çok güzel bir dondurma ikram ettiler. Ben hayatımda böyle güzel sunum yapılan bir dondurma görmedim. Özellikle bu sunumdan dolayı ustalarıma yürekten teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Ökkeş Usta'ma da ve de Cumhur Bey'e de kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda Cumhur Bey'le olmaktan dolayı da gerçekten çok mutlu oldum. Aynı tiyatronun, aynı şivenin, aynı zamanda ben Batı Karadeniz şivesi olarak Erzurum şivesini en güzel bir şekilde yıllardır televizyonlarımızda gayret ve çabasını gösteren güzel dostumu öncelikle kutluyorum. Eyvallah, hoş bulduk, sağ olun, var olun. Ne güzel adamsın vallahi, helal olsun. Tabii ki kendisiyle daha yeni tanıştık. Kalbi yüreği güzel insan. Erol Bey'i de yürekten tebrik ediyoruz. Bizlere ilgi alaka gösterdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Dün akşam da yine kendisiyle beraberdik. Güzel bir tesbih hediye ettiler. Aynı zamanda yanımda da tutuyorum onu. Helal olsun vallahi. Gönlü yüreği güzel bir insan. Kendisine kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, böyle güzel bir tesbihi bizlere armağan eden Erol Bey'e kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda böylesine güzel bir dondurma, böylesine güzel bir iki tane tatlıyla beraber yanlarına aynı zamanda çok güzel bir dondurmayı servis etmişler. Ne güzel de etmişler. Özellikle Ökkeş Usta'mı yürekten kutluyorum.
Ben de diyorum
Sağ olsun, var olsun. Evet, ne diyorsun?
Erzurum'a Ökkeş Usta'nın mekanına geldim için hoş geldin diyorum.
Eyvallah, sağ olasın, var olasın. Ama öncelikle ben bu dondurmayı nasıl yemem lazım?
Şimdi dondurmanın yaz aylarında hava sıcak olduğu için kadayıf dolması.
Ustamız bize anlatsın bunu ya. Oy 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 oy. Evet evet evet.
Bağırarak konuş.
Hey maşallah.
Kadayıf dolmasını şöyle kesiyoruz.
Evet.
Erzurum'un meşhur kadayıf dolması.
Kadayıf dolması şöyle üstüne sürüp
Oradan da alıyoruz. He, o ne yaptın ustam ya?
şöyle
Bal yaptın, şeker yaptın. Oy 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 oy.
30-35 derecede sıcaklıkta kadayıf dolması.
Evet değerli dostlarımız, görüyorsunuz. Ökkeş Usta'dan böylesine
Kadayıf dolması dondurma.
kadayıf dolmasını ilk defa yiyorum.
Yaz aylarının
Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ökkeş Ustam, çok teşekkür ederim.
afiyet şeker olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın, var olsun. Evet, ne diyoruz değerli dostlarımız? Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki Ökkeş Usta'da kalın. Bu güzel dostlarımıza kalın. Değerli dostlarımız.